Gündemin Sesi programından merhabalar değerli izleyenler. 2023'ün son aylarındayız. Peki 2023 şu ana kadar nasıl geçti? Yurttaş ne bekliyordu? Ne oldu? Sokağa soruyoruz. 2023 nasıl geçti sizler için? Size soralım. 2023 nasıl geçti sizler için?
Çok güzeldi.
Nasıldı, bize bir anlatır mısın? İstediklerin, beklentilerin oldu mu?
Yani aslında Türkiye olarak hayır olmadı. O konuda çok üzgünüm ama onun dışında ya yaşıyoruz bir şekilde.
Peki hani dedin ya Türkiye'de istediğimiz gibi geçmedi yani olmadı.
Evet, ekonomik krizden dolayı aslında.
Nasıl oldu bu 2023 yani senin bundan önce gördüğünle?
Yani geçen sene aldığımız şey mesela su bile şu an 7-8 TL. Ve bence bu bile bazı şeylerin fragmanı gibi aslında. Şu an daha iyi günlerimiz gibi duruyor.
İleride daha kötüsü mü olacak?
Büyük ihtimalle çünkü bazı insanlar işte bazı uzmanlar şu an doların 60 TL'yi bulacağını vesaire söylüyor. Öyle.
Çok kötü.
Nasıl kötü? Bunu bize biraz açıklar mısınız? Ne oldu 2023'te?
Şöyle, Malatya'da yakınlarım vardı. Onlar geldiler. Önce depremle başladık zaten. Sıkıntılarımız öyle başladı. Daha sonra işte pahalılık, sonra hastalıklar falan öyle geçti gitti de daha düzeleceği de yok herhalde. Bilmiyorum ne olacak. Yani
Siz bundan sonraki süreçte düzeleceğine inanıyor musunuz?
inanmıyorum. Hiçbir umudum yok.
Peki
İki çocuğum da yurt dışında ve getirmeyi hiç düşünmüyorum. Orada okuyorlar. Çok mutlular. Her şey adalet.
hem sosyolojik olarak hem ekonomik olarak hem de hak, hukuk, adalet olarak mı? Orası da.
Evet canım, her olarak yani en basitinde eşitlik var. Herkes birbirine değer veriyor ve herkes birbirine gülüyor. Benim için en kıymetli şey bu. İnsanın değeri var. Burada artık doktora gidiyorsunuz, doktor yüzünüze bakmıyor haklı olarak. Çünkü çok yoğun. Geçen gün acile kızımı götürdük. Yani gitti uyudu adamcağız. Duramıyor çünkü yani. Yarım saat kalp krizi geçiren insanlar vardı orada. Yani kime kızacaksınız? Doktora kızmamıza hakkımız yok yani gerçekten.
Onların şartları da çalışma koşulları.
Şartlar çok ağır. Altında kalıyorlar haklı olarak. Emek verdiler, kazandılar. Nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah iyi olur. Dualarımız öyle de.
2023 şu ana kadar sizler için nasıl geçti?
İyi, iyi.
İyi. Merhabalar. Sizler için nasıl geçti 2023?
<chuckles> Maalesef.
Nasıl maalesef?
<chuckles> Ya, ne bileyim ya, sıkıntılı.
Yani neydi bu sıkıntılar? Siz hani genel olarak ne gördünüz özel yaşamınızda?
Özel yaşamımda sağlık açısından da biraz rahatsızlıklarım oldu. Yani çocukların işte şeyleri, ne bileyim hayat pahalılığı. <chuckles>
Ne oldu bu hayat pahalılığında? Bir önceki sene nasıldı? Bu sene neler gördünüz?
Vallahi her sene giden seneyi aratıyor. Yani
Peki bundan sonraki süreçte beklediğiniz, olmasını umduğunuz bir şeyler var mı?
tabii ki gelecek için hadi kendimizden geçtik ama torunumuz, çocuklarımız için gelecek inşallah ümitle bekliyoruz ama bu gidişatla da yani bilemiyorum.
Şimdi bu gidişatla dediniz, olmaması için neden bir sebep var mı? Ne oluyor?
Vallahi olmaması için neden işte başımızdakiler bilmiyorum. Yani zengin zengin oluyor. Hani biz eskiden orta halliydik, şimdi fakir olduk.
Orta sınıf kalmadı ülkede diyorlar.
Kalmadı, maalesef kalmadı. Ya dibe vuruyorsun ya da yukarıya çıkıyorsun. Hayat şartları bu şekilde.
Bundan sonra da böyle mi devam edeceğini düşünüyorsunuz?
Vallahi öyle düşünüyorum. Zengin zengin oluyor bu gidişatla. Hani çocuklarımız takviye yapmasa bizler yani eskiden biz bir maaşla gayet rahat geçinebiliyorduk emeklilikle şeyle. Ama şimdi imkanı yok, evin falan olmazsa yani hele şu İstanbul hani Kadıköy'de oturulacak gibi yer değil evin falan olmazsa. Yani kiralar zaten uçmuş.
Kiralar.
Evimiz var ki oturabiliyoruz. Yoksa yani buralarda oturmak artık zor. Zamanında alınmış evler. Şimdi artık ev almak da yani şey, aileden bir şey kalmazsa ya da maaş çok yüksek. <chuckles> Yani evet, zengin zengin oluyor zaten.
Güzeldi.
Nasıldı, bize bir anlatır mısınız? İstekleriniz, umutlarınız oldu mu?
Bizim sınav senemizdi zaten. O yüzden yani zor geçti.
Üniversite sınavına girdiniz, yerleştiniz mi? Çok iyi.
Yerleştik, buraya geldik.
Nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. İşte İstanbul'u geziyoruz, görüyoruz.
Yeni yeni tanıyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Peki hani öğrencisiniz, nasıl oluyor? Ekonominiz iyi mi? Geçinebiliyor musunuz?
Şimdi.
Efendim?
Tabii ki zorluklar oluyor sonuçta. Öğrenci hayatı yaşıyoruz burada. İstanbul'da pahalı bir şehir. Hatta en pahalılarından. Yani tabii ki böyle zorlandığımız anlar oluyor.
Peki bundan sonraki süreçte olmasını istediğiniz bu öğrencisiniz, öğrencilerin durumunun iyileşmesini bekliyor musunuz?
Tabii ki bekliyoruz. Sonuçta biz ülkenin geleceğini biz temsil ediyoruz. Bize iyi bakılmazsa tabii ki de yani.
Öğrencilere iyi bakılıyor mu peki?
Şu anlık yani çok bakıldığını söyleyemeyiz ama iyileştirmeler yapılıyor galiba. Yani bir sürü etkinlik görüyoruz şimdiye kadar.
Yani yavaş yavaş diyelim.
Zor.
Nasıl zor, bize bir anlatır mısınız? Neler oldu 2023'te?
Ekonomik açıdan ve sektördeki gerek serbest meslek, gerek bir yerlere bağlı olan çalışan insanlar açısından hem geçim sıkıntısı hem de umutlarımızla ilgili bayağı büyük
Mesela 2023'e girerken, yani bu yıla girerken biz neler istiyordunuz, ne umut ediyordunuz?
yıkımlar. Evet, bayağı şey istiyordum. Bayağı şey de planlıyordum. Ama şu anda sadece hayatta nasıl kalabilirim? Gelecek ay müşteri alabiliyor muyum? Çünkü dövme yapıyorum ve insanların lüks bir ihtiyacı ve ilk unutulanlar bizler olacağız. O yüzden de yani güçlü kalıp denizin üstündeki gemi olmaya çalışıyoruz. Bence hepimiz bu şekilde kalabiliyoruz ayakta. Ya birileri çığlık atmıyorsa bu yüzdendir bence.
Yani sizin de hepimiz bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ne oluyor?
Yani
Etrafta ne oluyor? Türkiye'de neler oldu? Neler yaşandı? Ne gördünüz?
ya ben depremi de yakından yaşadım ve ondan yani şey gibiydi. Pandemi bir şarteli attırdı. Deprem başka bir şarteli attırdı. Ve bu şartelin atılmasına hiçbir ev halkından sıkıntı yok. Yani hiçbir şey gelmeyince ülke aynı şekilde o şarteller kapalı olarak karanlıkta devam ediyoruz. Ne mi oldu? Bayağı şey oldu ama hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Bayağı hiçbir şey olmamış gibi. Sadece herkes kendi küçük hayatta kalma çabalarına evirdi bunu. Çünkü sandıkta olmuyorsa, bir yere kaçamıyorsak, çünkü bazıları yurt dışına gidebiliyor. Gidemeyenler burada yaşlanabilecek bir hayat kurmaya çalışıyor ki bilmiyorum, ben o kadar da geleceğe bakmıyorum artık.
Umutlu değil misiniz eskisi gibi?
Yani geçen yıl beni görseniz ve şimdi gördüğünüzde evet umudu gitmiş derdiniz yani. Evet.
Artık bir beklentiniz yok.
Kendimden var ama buradan, bu ülkeden, bu insanlardan, burada yaşayan hiç kimseden yok.
2023 şu ana kadar nasıl geçti?
Ben için hayat hemişe öyle. Daha iyi. <laughs>
Tamamdır.
Hastalıklı geçti. Ben hep hastalandım. Hiç iyi gelmedi bana. Bir senenin içinde gözümde ameliyat oldum. 5 kere daha oldum. Hiç benim için iyi geçmedi vallahi billahi.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Peki hani
İnşallah önümüzdeki <laughs> sene.
önümüzdeki sene sağlıklı, huzurlu olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ama geçen sene daha kötü. Belki bu sene biraz daha iyiyim. O geçen sene daha kötü.
Sağlık olarak kötü bir sene geçirdiniz. Peki onun dışında hayatınız nasıl geçti? Ekonomik olarak soruyorum her şey.
Vallahi ekonomik çok kötü.
Acayip bir ekonomik berbat.
Ne kadar zorlandınız?
Çok zorlandık. Yani yoğurt almaya gidiyorsun, alamıyorsun. Süt alıyorsun, pahalılaşıyor. Günden gün pahalılaşıyor. Çok zor. Hayat çok zor yani.
Peki bundan önce sizler için nasıldı? Hani hayat?
Daha iyiydi, daha iyiydi. Eskiden daha iyiydi ki tabii ki. Şimdi çok zorlanıyoruz vallahi, inan ki çok zor.
Peki bundan sonra
Yine biz alabiliriz bir az çok. Olmayanlar var ya, ben görüyorum, demin geldim evde birisi çöpü karıştı mandalina alıyor, portakala, elma alıyor. Öyle üzüldüm ki dönüp de deyip para mı vereyim dedim. Şimdi bak çok zor, çok demek ki öyle üzüldüm ki anlatamam.
Peki bundan sonraki süreçte ne bekliyorsunuz? İyileşmesini umuyor musunuz?
Ben iyileşmeyi umuyorum inşallah.
Peki ekonomik olarak bir iyileşme olur mu?
Ekonomik olarak inşallah iyi olur. İnşallah hayırlısıyla. Allah inşallah ne edecek bilmiyorum, ne olacak. Belli olmaz. Belli de olmaz yani. İyi olmaz ya bundan sonra. Zaten kötü gitti. Kaç senelerce, 20 senedir böyle. 22 senedir böyle. Kötü gitti yani. Hiç değilse ya vallahi herkes ihtiyacını alamıyor. Öyle zorlanıyorlar ki, öyle zorlanıyorlar ki. Markete gidiyoruz, bakıyoruz bunu mu alalım ama param yok. Önce parana bakıyoruz. Paramız çıkıyor mu alalım. Sonra diyorum ki vallahi 2 tane salatalık alayım mı? Bir iki hafta idare edeyim.
Merhabalar, 2023 nasıl geçti sizler için şu ana kadar?
Güzel.
Merhabalar, 2023 nasıl geçti şu ana kadar sizler için?
Çok kötü canım.
Size soralım, 2023 nasıl geçti sizler için şu ana kadar?
Ya yorucuydu biraz.
Bu nasıl yordu seni, bize bir anlatır mısın? Ne gördün de bu kadar yoruldun?
Ya çok fazla şey oldu. Yani nasıl anlatsam, çok yorgunum <laughs> o yüzden biraz zor konuşuyorum. İşim gücüm var. Yani bir sürü seçim oldu vesaire. Yani neler gördük, deprem falan gördük. Bir tık yorucu bir seneydi bizim için. Herkes için öyleydi. Zordu yani öyle.
Peki bundan sonraki süreçte senin beklediğin bir şey var mı?
Ben artık <laughs> hiçbir şey beklemiyorum ya.
Peki seni bu düşünceye iten, yani niye böyle düşünüyorsun? Umutsuzsun.
Ya her gün bir tık daha hani kötü bir haber görüyoruz etrafta falan. O yüzden biraz zor benim için de. Yani herkes için öyle bence. O yüzden.
2023 şu ana kadar sizler için nasıl geçti?
Çok kötü geçti.
Nasıl, bize bir anlatır mısın?
Yani özel nedenlerle kötü geçti.
Peki hani ekonomik olarak ya da yaşamsal olarak, hani özel nedenleri sormuyorum. Onun dışında ne bekliyordunuz 2023'ten de ne oldu, nasıl geçti?
Ya sağlığımız iyi çok şükür, gerisi de önemli değil.
Bundan sonra beklediğiniz şeyler var mı?
Bundan sonra beklediğim şey şu köpeğimin gözü açılsın. Bunu gözü görmüyor diye sahibi çöpe atmış.
Aa, niye? Ya.
Bebekken biz sahiplendik, ben anneanneyim.
Ay.
Bunun gözü açılsın yeter.
Açılsın açılsın, evet açılsın yeter.
Sizler de dua edin.
Tabii ki tabii ki. O zaman ismi ne?
Aşil.
Aşil. Aşil inşallah iyileşirsin ve biz de seni koştururken görürüz.
Koşturuyor.
Koşturuyor.
Ama görerek koştursun.
Tabii tabii.
Hı hı.
Bu sene içinde öyle bir şey görmedim ya. Yani.
Peki ekonomik olarak nasıldınız ya da işte?
Pahalılık, pahalılık işte.
Peki geçinebiliyor musunuz? Bu sene mi zordu, bir önceki seneler mi?
Ne geçindi?
Nasıldı durum?
Bu sene çok zor. Çok zor geçiniyoruz. Çok zor. Allah yardımcımız olsun. Yani ne yapacağımızı düşünüyoruz kara kara. Daha da zamlar gelecek diyorlar, bilmiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum gerçekten. Zamlara, zam yok maaşlara. Yani bizi mahvetti. Mahvolduk yani.
Bundan sonraki süreçte ne bekliyorsunuz? Peki sizce bu devam eder mi bu ekonomik?
Daha kötü olacağını düşünüyoruz.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Neden böyle düşünüyoruz? İşte bu savaştan dolayı. Ondan sonra ne bileyim ben. Yani ondan diyorum, başka ne diyeyim?
2023 sizin için nasıl geçti şu ana kadar?
Güzeldi, güzel geçti. Güzel bir yıldı.
Nasıl oldu şu sizin için güzel geçti, bize bir anlatır mısınız? Ne oldu?
Ya tabii başlarda kötüydü.
İstedikleriniz oldu mu mesela?
Ben öğrenciyim, üniversite öğrencisi. Okullar online olduktan sonra bir kötüydü.
O durumu bize bir anlatır mısın? Belki hani senin gözünden de bir dinleyelim. O süreç nasıl oldu?
Ya online olmasını beklemiyorduk. Kısa süreli bekliyorduk. Daha sonra bir anda uzun oldu.
Deprem dönemi.
Depremden dolayı. Yani 7-8 ay boyunca okulumuzdan uzak kaldık. Şimdi geldiğimizde güzel geçiyor şu an.
Peki öğrenciler bu süreç içerisinde 2023'ten sonrasını, yani 2023'e girdikten sonrasını diyorum, nasıl bir ekonomiyle ya da işte üniversite hayatıyla karşılaştı?
Üniversite hayatı gayet güzel. Ama ekonomi açıdan evet zorluyor tabii ki öğrencileri.
Nasıl zorluyor şimdi iki zaman?
Yani maddi açıdan zorlanıyor insanlar. Daha rahat, hani önceden daha güzel vakit geçirirdik. Düşünmezdik en azından bir şeyler yaparken ama şu an düşünüyoruz.
Peki bundan sonraki süreçte sen ne olmasını istiyorsun? Ne bekliyorsun?
Ekonominin düzelmesini.
2023 bugüne kadar sizin için nasıl geçti yaşadığımız şu ana kadar? Önce sizi uzatsam bir yanınıza böyle kavratsam.
Yani ekonomik sorunlar da zor geçti.
Nasıl yani?
Onun dışında Allah'a şükür sağlığımız yerinde.
Peki nasıl bu ekonomik sorunları bize bir anlatır mısınız? Siz neler yaşadınız?
Vallahi 7500 lira maaşla ne yaşanıyorsa biz de herkes gibi, bütün emekliler gibi onu yaşadık.
Emeklilerin 2023'ten önceki durumu nasıldı ya da şimdiki bu sene içerisindeki durumunda nasıl bir değişiklik oldu?
Her gün daha zorlanıyor. Ya etin kilosu belli, peynirin kilosu belli. Neyle beslenecek insanlar, çoluk, çocuk.
Aldığınız 7500 lira maaşla kaç kilo et alabiliyorsunuz bir ay?
Etin kilosu artık altınla yarışıyor.
Yarışıyor, yarışıyor.
Peki bundan sonra sizin beklediğiniz ne? Önümüzdeki zaman içerisinde ne bekliyorsunuz ekonomiden, hayattan?
Değişim.
Değişim bekliyoruz.
Evet, yerel seçimler de geliyor. Bir seçimi atlattık aslında. O nasıldı mesela? 2023'te bir seçim gördük.
Hiç güzel değildi. Hiç güzel değildi.
Bundan sonraki süreçte nasıl?
İnşallah, inşallah değişim olacak.
Bir değişim şart yani bu ülke için.
Bütün ümidimiz o zaten. Bütün ümidimiz o.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Dediğim gibi işte değişim bekliyorum.
Siz ne yaşadınız?
Kardeşimle aynı şeyleri yaşadık. İnsanların durumu çok zor, gerçekten çok zor. Baştakilerin bunu fark etmeleri lazım. Henüz fark edemediler bence. İnşallah fark ederler.
Halktan bu kadar çok şikayet varken ekonomi konusunda sizce bunu gerçekten fark etmemişler mi?
Etmemişlerdir. Çünkü kendi frekansında olan kişiler farklı. Kendi çevreleri farklı olduğu için halktan kişilerle diyalogları fazla olmadığı için bilemezler diye düşünüyorum.
Peki sizin bundan sonraki süreçte beklentiniz ne? Ne olmasını istiyorsunuz?
Ne olmasını isteyebilirim? Yani hükümetin değişmesini istiyorum. Bu kadar basit.
Sizin için 2023 nasıl geçti?
Berbat geçti.
Nasıl geçti? Bunu bize biraz anlatır mısınız? Ne oldu 2023'te şu ana kadar yaşadığımız süreçte?
İlk başta depremler, pahalılık, hayat şartları o kadar çok kötü oldu ki. Yani ben daha önceden, ben 60 yaşındayım, 60 senedir çöpten yiyecek toplayanları daha önceleri görmemiştim. Çöpten kıyafet alanları görmemiştim. Şu anda o durumdayız. İnanın bazen böyle salı pazarına gidiyorum. Böyle geç saatte döndüğüm zaman insanlar yerden dökülenleri topluyorlar. O lahanaların dış yapraklarına atıyorlar şeyler, onları topluyorlar. Kadının bir tanesiyle konuştum. Ne yapayım bacım diyor. 6 tane çocuk var diyor. Ben onlara bundan diyor kapuska yapacağım diyor. Ve bu beni çok rahatsız ediyor gerçekten.
Peki hani bu seneye girerken herkes bir umutla girdi, bir heyecanla girdi. Sizin beklentileriniz neydi? Evet, ekonomik şartlar ağır. Sizin beklentileriniz neydi?
Benim beklentilerim nerede? Yeni bir yıldan güzel yaşamak, torunuma istediği bir şeyi gönül rahatlığıyla alabilmek. Ben kendim için bir şey beklemiyorum bu saatten sonra.
Emekli miyiz bu arada?
Emekli değilim. Eşim emekli. Tek bir emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyoruz. Allah'tan evim kira değil. Yani bir türlü biz kendimizi idare edebiliyoruz. Kıt kanaat ama. Daha önceden mesela diyelim ki maaşımız 6 idi. Şimdi 10 oldu. Ama şu anda 6 iken geçinirken rahat rahat bir kenara para koyabilirken şu anda ay sonunu getiremiyoruz. O durumdayız. Ben isterim ki torunum olmak şartıyla bütün çocuklar ferah, mutluluk içinde yaşasın. Ama onlara bundan sonra öyle bir gelecek ben kesinlikle düşünemiyorum.
Bunu ekonomik şartlardan dolayı mı düşünüyorsunuz?
Ekonomik şartlardan dolayı. Yani mesela okula gidiyor. Okulda nasıl söyleyeyim, istediği gibi hareket edemiyor. Bir yere gidecekler diyelim, düşünüyorsun. Bir aktivite bulunacaklar, onu yapamıyorsun. Yani çok zor yaşamak gerçekten.
Bundan sonraki süreçte beklediğiniz, olmasını dilediğiniz bir şey var mı?
Çok güzel bir dünya bekliyorum öncelikle. Savaşların olmadığı, refah içinde yaşayabileceğimiz, ondan sonra herkes, insanlar birbiriyle kardeş, arkadaş, dost, kimse kimseyle kavga etmesin. Yani güzel bir yaşantı bekliyorum.
Merhaba, iyi günler. 2023 nasıl geçti?
Çok teşekkür ederim ama yani hiç sorulacak soru değil. Çok özür dilerim ama anlamışsınızdır. Cevabı yetti o, değil mi? Tamam. Kolay gelsin.
Teşekkürler. 2023 senin için nasıl geçti araç?
Nasıl?
2023 şu ana kadar senin için nasıl geçti?
Vallahi normal geçti. Sıkıntı, üzüntü, öyle geçip gidiyor.
Peki sıkıntı, üzüntü dedin, senin beklediğin bir şey var mıydı? 2023'e girerken şu olsun dediğin.
Vallahi ya ben hiçbir şey beklemedim. Herkesin canı sağ olsun. Benim de canım sağ olsun.
Sağ olsun. <laughs> Olsun tabii ki.
Peki bundan sonraki süreçte istediğin, hayalini ettiğin bir şey var mı?
Vallahi işte ne yapacağım? Kiralar başını almış gidiyor. Ev sahipler düşünmüyor. Bir işçi şimdi kaç para alıyor? 12 milyar alıyor. Bu bir kere etmişler 15 milyar, 20 milyar, 30 milyar, 40 milyar. Peki bu kiracılar nasıl çalışacak? Nasıl bu çocuklarına bakıyor? Nasıl bir şey? Kimsede ses yok. Herkes kim, nerede kendine kopardı yani. Ama ben ona üzülüyorum. Ben de kiracıyım. Şu anda ev arıyorum bulamıyorum. Benim gibi gariban ne yapacak? Arıyorum bulamıyorum. Var 15 milyar.
Yani sizin bütçenizi aşan kiralarla, kiralık daire var ama bütçenizi aşıyor.
Evet, tutamıyorum. Şu anda benim ev sahiplerim çok iyi. Allah razı olsun. Ben incitmediler. Ben de onları incitmedim. Şu anda benim yerim satılmış.
Satın alan mı çıkmanızı istiyor?
Ha, yok. Bizim ev sahibi şimdi kendi hissesini satmış. Şimdi yeni kiracı da diyor çık. Ben de kaç gün daha varıyorum. Bulamaya girdim. Sinir strese girdim. Nereye gidiyorum? 15 milyar, 20 milyar, 30 milyar, 40 milyar, 7 milyar, 7,5 milyar. Gücüm yetmiyor onlara. Öyle de yok. Ne 5 milyara var ne 3 milyara var. Arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Peki hani bu siz yani bu ekonomik sıkıntılar sizi bu sene mi zorladı? Daha öncesinde mi vardı? Nasıl oldu o durum?
Vallahi ben kaç tane yıllarca İstanbul'dayım. Kaç yer kiraladım. Yani ben tamir ettim, girdim içine. Ben kendi cebimde tamir ettim, içeri girdim. Bazı ev sahipler karşıladı, Allah razı olsun. Benim ev sahiplerim iyiydi, normaldi. Ya bana karşı iyiydiler. Ben ev sahipleri bir şey demiyorum ama işte bu saatten sonra biraz kiralar bana ağır geldi yani. Ya ağır geldi yani ben geçinemiyorum. Zor oluyor benim için yani. Bilmiyorum ne yapacağım.
Gündemin Sesi programımızın bu haftalık sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.